Tekrardan merhaba. Şimdiki sıradaki analiz yapacağım maç ise Galatasaray Denizlispor maçı. İki maçı analiz ettim. Onu YouTube kanalımdan Fenerbahçe ve Beşiktaş maçlarını analiz ettim. Onu YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz. Şimdi ise sırada Galatasaray Denizlispor maçı var. Ben akşamın, yani bu akşam maçları arasında en çok skor üretebilecek maç olarak görüyorum. İki takımın muhtemel 11'inin böyle olacağını düşünüyorum. Böyle oynarlarsa daha Galatasaray, yani aslında Ali Tandoğan açıklama yaptı. Çok eksiğimiz var. Genç oyuncular oynayacağız ama yine de mücadele edeceğiz diye. 8 tane eksiği var aslında Denizlispor'un. Çok eksiği var. Sako falan yok. Ama yani ne kadar düşmüş olsa da aslında buradaki genç oyuncuların tam kendilerini gösterebilecekleri maç. Yani çok mücadele edecekleri maç. Ama psikolojik olarak rahat olarak sahaya çıksalar da yine de Galatasaray hani Beşiktaş maçında 3-1 kazandıktan sonra bu maçta hem avarajdan dolayı skor üretmesi gerekiyor ve skoru da en rahat alabileceği maçlardan biri aslında. Yani şu takımla maç yap, hangi takımla istersin skor almak istersin diye sorsalar büyük ihtimal Galatasaray Denizlispor seçerdi. O yüzden bu maç bir yandan Galatasaray için avantaj diyebilirim. Son haftaya girilirken en azından Beşiktaş-Fenerbahçe maçlarını kazansa bile Galatasaray son haftaya avarajı eşitleyerek girerse psikolojik olarak diğer takımlar daha zora sokabilir. O yüzden bu maçta atabildiği kadar skor atması çalışacak. Bunu da nasıl yapabilir? Yani daha fazla skor nasıl atılabilir? Bunu biraz göstermeye çalışacağım maç üzerinde. Tabii sahaya diziliş olarak ben buraya sıraladım ama bu böyle olmayacaktır tabii ki de. Daha çok Denizli aslında birbirinden çok kopuk oynayan bir takım. Yani çok kopuk oynuyorlar. Birbirleriyle bağlantılı olan oyuncular genellikle aşırı kopuk. Yani mesela ileri uçlu birbirinden çok kopuk, ön kısımla arka kısım çok kopuk. Ama bu maçta kopuk oynarsa Galatasaray çok rahat tehlikeli olur. Yani savunma bloğuyla şu blokla, şu dörtlü oyuncuyla şu üçlü oyuncu arasındaki fark çok fazla olursa bireysel yeteneklere kalacağı için Galatasaray bireysel yeteneklerden daha üst, daha iyi bir takım olduğu için çok yani çok fazla skor görürüz yine. Ama yani bu maçta aslında Denizlispor'un çok bir şansı olduğunu düşünmüyorum. Denizlispor geriye bile yaslansa, yani çok bütün oyuncularla geride bile oynasa yine Galatasaray daha tehlikeli olan, yani daha tehlikeli olacaktır. Skor üretmede yine etkili olacaktır bence. Yani birincisi aslında ben Mustafa Muhammed olsaydı Halil'le işte Onyekuru'yu ben bu maçta tercih edeceğini düşünmüyordum. Mustafa Muhammed yani sakatlık şu ana galiba hala sakatlığı devam ediyor. Yani maç kadrosunda ama oynanacağını düşünülmüyor. O yüzden Ben aslında Halil'i bu tarafta oynatıp kanat gibi değil de yani iki tane aslında forvet arkası gibi Halil. İşte Babel'i bu tarafta, Mustafa Muhammed bu tarafta diye bir oynatırdım aslında. Yani ben olsam o kadroyu tercih ederdim ama bu maçta bu kadroda çok iş görebilir. Neden? Şöyle savunma çizgisini Fenerbahçe maçında anlatmıştım. Demiştim ki Valencia savunma çizgisini öne çekmeli. Yani şuralara kadar çekmeli demiştim. Çekerse ceza sahası dışında etkili olabilir. Eğer bunu Halil yaparsa ceza sahasının dışında Fenerbahçe'de 4 tane oyuncu vardı etkili olabilecek. Galatasaray'da sadece 2 tane oyuncu var. Bu iki oyuncu. Yani şuralardan etkili olabilecek Halil de etkili olabilir ama Halil de daha çok savunmayla oynadığı için, yani savunmayla oynayacağı için, yani buraya çektiğinde eğer Valencia gibi burada 2 tane etkili oyuncu var. İkisi ya Babel ya Emre Akbaba. Onun dışında etkili oyuncu Fenerbahçe'de mesela Mesut Özil, işte Ozan, İrfan, ondan sonra Pelkas o ceza sahası dışından etkili olabilir oyuncular. Ama bir tek Babel'le Emre Akbaba var Galatasaray'da. Çünkü Gedson ve Taylan buraya çok giren oyuncular değil. Ama Halil zaten savunma bloğunu buraya çeken bir oyuncu değil. Yani bu tarz oynayan bir oyuncu değil. Bunu Valencia yapabilir ama Halil bu oyunu tercih etmez. Bu oyunu zaten yapmaz. Çünkü Halil daha çok eğer top çizgiye inerse tamam buralarda olur ama top çizgiye inmediği sürece buralarda olan oyuncu değil. Halil daha çok şu çizgi üzerinde. Yani şurada topla buluşan bir oyuncu. Yani daha çok şu bölgeyi kullanan bir oyuncu. Şöyle. O yüzden daha çok tek hamlelik oyuncu. Yani mesela Babel'den top geldiğinde Galatasaray Beşiktaş maçında da Galatasaray'ın daha önceki işte Gençler Birliği maçında da değinmiştim. Ne dedim? Bütün oyuncular topu, yani genel uç oyuncular topu kendi kalesine kontrol ederken Halil topla kaleye doğru dönebilen oyuncu. Bu yüzden onu öngörülemez kılıyor demiştim. Yani rakip savunma oyuncuları ona kolay kolay önlem alamıyor. Döndüğü anda tek hamlelik ya ara pas atıyor ya şut atıyor demiştim. Şimdi buradaki etkisi, bu Halil'in oyundaki etkisi sadece toplu oynadığı oyunlar olmayacak bence. Halil burada Emirhan ve Fabiano'yu öne çıkartırsa, yani öne çıkaracak dediğim şuralara kadar falan çıkarmayacak. Ama savunmanın bir şurada kurulması var, bir de burada. Çok farklı. Kasımpaşa maçında olması gerekiyordu sanırım. Şuradayken savunma Onyekuru arkaya kaçmıştı. Penaltı olup 2-1 yapmıştı galiba Muhammed'in golüyle. Yani eğer şurada bile olursa bu oyun şurada bile kurursa bu savunma arkasına Onyekuru çok iyi gider. Bu topları da Gedson artık son maçta da gördük. Taylan bu topları atabilecek oyuncular. Ha ne olur? Burada kurulursa topsuz oyunda Halil'in böyle bir katkısı olur. Yani böyle bir katkısı olur topsuz oyunda. Şey pozisyonunu hatırlayalım. Kerem'in attığı golü, Göztepe'ye attığı golde. Halil şurada oynuyordu. Taylan buraya pas attı. Halil şu oyun arkasındaki oyuncuyu şuraya çekti. Şöyleydi. Bak şurası da bir koridor aslında. Yani illa bir koridor şey olmasına gerek yok. Düz çizgi olmasına gerek yok. Yani şu çizgiyle çizeyim. Yani illa koridor şöyle olmaz. Ya da şu iki arasındaki mesafe olmaz. Şu da bir koridordur.
Yani aslında şurada topla buluşan adam, yani şurada topla buluşacak oyuncu topu buraya doğru sürmek zorunda kalacak. Yani şurada topla buluşsa topu buraya doğru sürüyor. Kerem'in golünü hatırlayın Göztepe maçında. Buraya doğru sürdü, bu tarafa vurdu. Bu da bir koridor. Bu şutta imkanı var. Ama düz de gidebilirse bu sefer kaleye direkt gider. Yani şu koridorda kaleye direkt çapraz gidilir genellikle. Ama şu koridorlarda kaleye düz gidilebilir. Yani Göztepe maçında hatırlayalım. Burada Taylan vardı. Taylan, Halil burada oyuncuyu çekti. Kerem çok etkili oldu. Kerem ne yaptı? Top arada girdi. Hemen gol vuruşunu yaptı. Burada Onyekuru da bu pozisyonlarda etkili olabilir. Top pozisyonlarda. Ama Halil topla dokunduğu zaman eğer Halil işte topla dönüşlerde falan Onyekuru yine kaçırabilir ama mesela şöyle çok basit bir hücum planı çizelim. Gedson burada topu aldı. Halil oynadı. Burası yakın oynadı diyelim. Onyekuru buradan devam etti. Saracchi buradan bindirecek. Ali Yavuz Kol burayı takip etmek zorunda. Bence edemeyecek. Yani o kadar temposu olan bir oyuncu değil ki Hasan da Yedlin'in temposunu takip edebilecek bir oyuncu değil. Daha çok geride savunma yapıp çalışacaktır ama ileride etkili olamayacak. Ama savunamayacak da geride. Yani Yedlin Hasan'a üstünlük kuracak. Saracchi de Ali Yavuz Kol'a üstünlük kuracaktır burada. O yüzden Onyekuru burada gittiği zaman, yani buradan gittiği zaman Emirhan bunu takip ederken Emirhan belki bunun kademesine girebilir ama bu sefer burada işte Taylan ya da Emre Akbaba bu sefer Discord eğer yani bu alanı kapatmazsa, kademesine girmezse Emirhan'ın, Emre Akbaba bu sefer şutla buluşabilir. Aynısını bu taraftan oyunu kurarsa Halil bu sefer Babel'e toplu oyunda alan açabilir. Yani toplu oyunda alan açacak oyuncular aslında Emre Akbaba ve Babel. Yani Halil'in top ayağına değdiğinde Emre Akbaba ve Babel ceza sahasının şuralarını kullanabiliyor dediğim için şöyle şuraya çizeyim. Şuraları kullanabiliyor dediğim için Halil topla ayağını buluştuğunda iki oyuncuya Emre Akbaba ve Babel'e pozisyon açacak. Topla dokunmadığı zamanlarda ya da savunma arkasına çıkar, savunmayı kendi haline çıkardığı zamanlarla, yani ileri geldiğinde topla dokunmasa bile savunma çıkacak. O zaman Onyekuru tehlikeli olabilir. Bu yüzden Halil'i en uç kısımda böyle kullanabilir. En ucu şöyle olacak. Savunma bloğunu arkaya çek, yani şut imkanı bulması için illa savunma bloğunu arkasına çekmesine gerek yok. Valencia mesela bunu yapamaz. Valencia'nın yani Fenerbahçe maçında savunma bloğunu arkaya çekmesi lazım dedim. Çünkü diğerlerine alan açmak için bunu yapması gerekiyordu. Ama Halil diğerlerine alan açması için illa savunma bloğu buraya çekmesine gerek yok. Çünkü buradaki meziyeti daha fazla. Yani burada topla dönmeleri çok daha iyi olduğu için illa buraya çekmesine gerek yok. Burada topla döner, şutunu da atar, topla dönüp servis de yapabilir. Bu servisleri değerlendirecek çok iyi oyuncular var. Ve Galatasaray yani sürekli bekleriyle ileri çıkmak zorunda. Denizli'yi sürekli geriye yaslamak zorunda. Sürekli geriye yaslayacak. Belki bu oyunda ceza sahasında kim tehlikeli olabilir çizgiye indiklerinde. Bu oyunda şu Fenerbahçe dedim ki çizgiye inerse eğer ceza sahası içinde çok tehlikeli olamayabilir. Çünkü yani o oyuncular ceza sahasında tehlikeli olan bir oyuncular değil çoğu. Bir tek Valencia biraz, onun dışındakiler değil. Burada şu 3 oyuncu ceza sahasında tehlikeli oyuncu.
Ve bu üç oyuncu eğer ceza sahasında dağılımı çok iyi yapması lazım ama. Yani hepsi ön direğe koşmaması lazım. Ya da hepsi arka direğe koşmaması lazım. Şunlar aslında şöyle çizeyim. Bunlar aslında kullanılması gereken de bölgeler. Yani şöyle işte Babel burada olduğu zaman işte Yedlin buralarda olabilir. Şöyle bunlar da aslında kullanılması gereken koridorlar. Şu ceza sahasında orta kesilirken şurada şöyle yayılma yapması lazım. Yani bazı oyuncular ön direğe, bazı oyuncular arka tarafta, bazı oyuncu Gedson gelip burada, Taylan gelip burada, yani dönen toplarda böyle yayılma yapması lazım. Eğer Galatasaray bir tarafta yani herkes ön direğe ya da 3 kişi ön direğe koşarsa bu sefer burayı değerlendiremezsin. İyi yayılım yapması lazım. Kenar ortalarının değerlendirilmesi için Galatasaray'ın ceza sahası içinde çok iyi yayılım yapması lazım. Galatasaray bunu daha önceki maçlarda çok iyi yapamadı. Yani ne oyuncuların önüne geçebildi ne işte ceza sahası içinde yayılım yapabildi. Bu yüzden zaten duran toplarda çok etkisiz kaldı Galatasaray. Ceza sahası yayılımını yapamadığı için. Bu maçta yani şöyle göstereyim. Saracchi eğer bu taraflarda ya da Yedlin bu taraflarda çizgide buluşursa bu oyuncular sürekli ceza sahasının yayılımı doğru yaparlarsa her geldikleri pozisyon bir öncesine göre daha fazla gol pozisyonu ulaşacak. Yani gol riski daha fazla olacak. Ve Gedson ve Taylan aslında süpürücü pozisyonda oynayacak maçta. Yani nasıl olacak? Şu oyuncuları geri alayım. Şöyle şu çizgileri de kaldırayım. Çizgileri zaten anlattım. Yani yayılma şekillerini, nasıl yayılması gerektiklerini. Şunları şöyle yaklaştıralım buraya. Onyekuru daha çok burada. Şimdi ceza sahası için doldurduk. Ve Taylan Gedson nasıl süpürge olacak? Buradan ceza sahasına orta kesildi. Şu Recep de biraz geriye gelecektir. Aslında bu oyunda şöyle baya yakın oynanacaktır bu oyun. Yani savunma çizgisi çok önde olacak. Bu savunma arkasına koşu nasıl atılabilir? Sadece Rodallega belki çaprazdan gelip işte Recep'in önünde servis yapabilir ya da Ali Özkul'un ya da Hasan'ın önünde servis yapabilir. Aynı şekilde diğerleri. Savunma arkasına çok gitmezler. Sadece çaprazdan yani 2'ye 2 oyun olur mesela. Top buraya gelir. Savunma arkasına işte savunma içine servis yapılır. Onun dışında Denizlispor şuraları çok direkt oyunda değerlendiremez yani buraları. Yani şu bölgeyi direkt oyunda değerlendiremez. Nasıl değerlendirir? Daha demin anlattığım gibi Rodallega atıyorum şuraya oynar. Çizgiden gelir. Recep içeride biraz Donk'tan daha önce hamle yapma şansı olur. Şurada top oyunu atılır. Böyle gol pozisyonu olur. Diğer türlü direkt şöyle bir pozisyon beklemiyorum. Direkt yani Rodallega'nın burada olmadığı ya da Rodallega'nın burada olduğu direkt kaleciyle karşı karşıya kalınan pozisyon çok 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 nadir olacaktır bence. Benim fikrim. O yüzden Galatasaray olabildiğince önüne oynayacak. İkili Yani ikili savunma yapacak. Diğerlerini sürekli buralarda kullanacak. Sürekli çizgilerde. Ve Fenerbahçe ne dedim? Çizgilerde oynarken bu oyuncuları topla buluşturmak topla buluşturmaması lazım. Sadece koridorlar açması lazım. Ama Galatasaray öyle değil. Galatasaray bu oyuncuları topla buluşturabilir. Buluşturduğunda ceza sahasında yapılan ortalarla şu 4 oyuncu etkili olabilir. Ve dönen topları Gedson ve Taylan süpürge olacak dedim. Nasıl süpürge olacak? Şimdi ortaya kes diyelim, Fabiano'dan döndü. Top şuralara düşmez. Bu top genellikle şuralara düşer. Ya da şuraya düşer. Burada zaten Gedson ve Taylan'ın temposu bu oyuna çok belli olacak. Her dönen topu eğer Gedson ve Taylan işte şuraya düştü ya da buraya düştüğünde Taylan buraya yakın oynar. Buraya düştüğünde Gedson buraya yakın oynar. Yani sürekli buradaki iki oyuncu sürekli tempolu oynaması lazım. Sürekli. Git gelden ziyade, yani şöyle oynamaktan ziyade şöyle oynaması lazım oyunu. Sürekli buralarda tempo, oyunun yönünü iki oyuncu belirlemesi lazım. Dönen topları aldığında ne olur? Eğer çok fazla skor istiyorsa, yani 5-6-0 gibi bir maç oynamak zorundaysa eğer Galatasaray, bundaki skor üretkenlikteki en önemli nokta atak devamlılığı. Atak sürekliliği nasıl üretilir? Nasıl atak sürekli olur? Dönen toplar sende kalırsa atak sürekli olur. Sende kalmaz. Adam, yani rakibe bırakırsan rakip sürekli atak yapacağı için bu sefer ne olur? Bir dakika içinde sen bir atak iki atak yapacağına iki atak yapabilecekken bir atak yapmış olursun. Ve gol pozisyonu daha az girersin. Burada sürekli kenar ortalarla ya da ceza sahası dışındaki şutlarla, yani ilk başta da anlattığım gibi şurayı kullanabilecek Babel ve Emre Akbaba'yla ya da Halil'in çıkmasıyla Onyekuru değerlendirebilir dedim. Yani burada aslında şu oyuncular çok skorer olabilir bu maçta. Bunlardan çok beklemiyorum. Duran toplar haricinde şu 4 oyuncu çok skorer olacaktır. Bence Onyekuru daha fazla skorer olabilir. Halil daha çok diğerlerinin alan açan kısım olacaktır. Toplu ya da topsuz oyunda. Aslında biraz Beşiktaş'ta maçında Falcao'nun yaptığı rolü de oynayacaktır. Halil daha çok tecrübesiz ama bazı meziyetleri Falcao'ya göre daha iyi. Mesela Falcao genellikle topu kontrol ettiğinde kaleye doğru kontrol eder. Falcao böyle yüzü sırtı kaleye dönükken topu böyle kaleye, rakip kaleye doğru kontrol etmez. Halil'i bunu daha iyi yaptığı için daha başarılı, daha farklı meziyetleri var diyorum. Bence bu maç çok skorlu bir maç olacak. Galatasaray yani 4-5 tane daha bile fazla atarsa ben şaşırmam. Zaten Denizlispor'un da biraz kapasitesi biraz düşük takım. 8 tane eksikten sonra daha da düştü. Zaten düşmeyi de garantiledi. O yüzden Galatasaray için rahat maç olacaktır. Bence skor üretebileceği bir maç olacaktır. Şampiyonlukta 3 ekipte, yani şampiyonluk yarışında Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray'da bence Galatasaray en rahat maçına çıkacak bu sezon. En iyi oyuncu maçlardan biri de olabilir. Onun dışında diğer takım biraz zorlansa da kazanacağını düşünüyorum. Son hafta aslında şampiyonluk yarışında belirleyici olacak diye düşünüyorum. Bugün bizi iyi maçlar, bol skorlu maçlar bekliyor. Şimdiden hepinize keyifli seyirler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Tekrardan iyi günler dilerim. Maçtan sonra yine analiz yapmaya çalışacağım. Maçtan sonraki analizlerimde yine maçtan önceki yaptığım planlar tuttu mu tutmadı mı, yani nasıl oldu, oyun hakkında neler oldu, onları da yine video çekip yorumlamayı düşünüyorum. Şimdiden onu da izlerseniz teşekkür ederim. Tekrardan iyi günler dilerim.